Evet, e, ne diyorduk? Muhsin Bey çok özel bir arkadaştı. Sadece e, arkadaş değil, böyle e, vakfımız için o kadar özel ve o kadar güzel işler yaptı ki. Vasiyetinde vakfımıza on milyon bağışladığı iletildi. Şimdi bu bağış hastanemize mi gelecek yoksa üniversitemize mi gelecek? Buna merhumun eşi Güldal Sipahi karar verecekler. Güldal Hanım'a dün üniversitemizi gezdirdim. Çok etkilendiler ama hastanemizi de görmek istedi. Malum eğitim araştırma hastanesi olduğumuz için işin mutfağını merak ediyor.
<laughs> Mutfak mı? En iyi olduğumuz şeydir. Şeflerimiz çok iyidir deseydiniz.
Ee, Barış Hocam, e, Güldal Hanım'a hastaneyi senin gezdirmeni istiyorum Barış. Nazik ol, bir de böyle etkileyici ol.
Ama sizi etkilediğim gibi etkilemeyeyim ki fikri değişmesin.
Yani
Çünkü zaten çoktan bağışı üniversite için ayırdınız.
Barış, hastanenin de paraya ihtiyacı olduğunu biliyorum. Bak, bağış üniversiteye gelirse hastanemizde bundan faydalanacak, söz veriyorum. Anladın sen ne demek istediğimi.
O kadar iyi anladım ki.
O zaman sahne senin. Hadi bakalım, kolay gelsin. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet arkadaşlar. Kim on milyon ister?
Ben isterim.
Randevu için on dört yirmi uygun mu Suzancığım?
Uygundur canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Suzan?
Sabahki kahve seansı işe yaradı Derin Hanım. Randevu aldım Feyza'dan. Yumurta rezervime bakacak. Belki de hala geç değildir.
İşte bu. İşte sahalarda görmek istediğimiz Suzan Mayer budur.
Yani ben öyle randevu aldım ama kötü bir şey çıkarsa ne yapacağım bilmiyorum ki.
Ben biliyorum, randevuya seninle geleceğim.
Önemli bir telefon bekliyorsunuz galiba. Ali Haydar Hocam.
Efendim?
Önemli diyorum, bir telefon bekliyorsunuz galiba. Pek bir dalmışsınız.
He, birinden telefon bekleyirəm. Ama deyəsən aramayacak.
Aa, ghostlamış sizi. Ay çok terbiyesizlik bu ya.
Ne yapıp?
Ghostlamış hocam. Böyle bir anda ortadan kayboldu değil mi hocam?
Sayılır.
Ya öyle oluyor. Böyle biri bir anda ortadan kayboluyorsa, apar topar aramayı sormayı kesiyorsa buna ghostlamak diyorlar.
Ay hocam, siz o yüzden mi çikolatalı kek istediniz? Ya ben de üzülünce hep tatlı yerim. Hiç belli olmuyor halimden. Çay vereyim mi? Çok güzel oluyor kekle.
Vermiyorum. Ama açık olsun.
Ha şöyle. Yüzünüz gülsün hocam. Öyle çatmışsınız kaşlarınızı. Yakışmıyor size.
Kaşlarımı mı çatmışam, farkında değilim. Sen işe yeni mi başlamışsın?
Ee, iki hafta oluyor. Biz tabii hocalarımızı biliyoruz. Mine ben bu arada. Bu da çayınız açık.
Sağ ol Mine.
Afiyet olsun hocam. Ay şeyi unuttum. Çatalı unuttum, hemen getiriyorum. Getirdim. Buyurun.
Mine.
Mine.
Evet Fatmacığım, bıçak yaranı hallettik ama kan basıncın hala çok yüksek. Preeklampsiden şüpheleniyoruz. Ee, yani yüksek kan basıncı problem yaratabilir. Emin olmak için bazı testler yapacağız. Ee, bu arada bunu söylemem saçma biliyorum ama iyi ki kavga çıkmış ve buraya gelmişsin. Kan basıncını dengede tutmamız gerekiyor.
Peki bebeğim? Bebeğim iyi mi?
Bebeğin gayet iyi ama ikinizi de gözlemlememiz lazım. Şimdi sana bir serum yapalım, tamam? Mert nerede?
Bilmiyorum hocam.
Tamam. Ee, Fatma'ya dil altı izosorbit nitrat verilsin. Serum hazırlayın, magnezyum sülfat. Bir de tekrar idrar tahlili istiyorum. Tamam.
Tabii hocam.
Ee, kelepçelerini çıkarabilir misiniz?
Maalesef yasak.
Ama böyle kelepçeyi çekiştirip durdukça tansiyonu yükseliyor.
Kelepçeler sizin güvenliğiniz için doktor hanım.
Öyle mi? Ben dokuz aylık hamile ve acı çeken bir kadının bana zarar verebileceğini düşünmüyorum. Lütfen çıkarır mısınız?
Yasak diyorum doktor hanım.
Bakın sorumluluğu ben alıyorum. Burası benim acilim, Fatma da benim hastam.
Fatma Korkut bir mahkum, sorumluluğu da bende, emir böyle açamam.
Oh, bas bas yavrum. Hızlı hızlı bas ki doktorla görüşebilelim. Dizlerim, dizlerim mahvediyor beni.
Aa, çok geçmiş olsun.
Gayet teşekkür ederim. Sizin neyiniz var?
Ben bir ziyarete geldim.
Hmm, çok da güzelsiniz. Kıyafetiniz de çok şık. Canım benim.
Teşekkür ederim.
Güllal Hanım.
Ah, Barış Bey. Ben de sizi bekliyordum. Tahmin ettiğimden daha gençsiniz.
Çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Kemal Bey bahsetti. Hastane turumuzu bugün beraber yapacağız. Ne kadar vaktimiz var?
Ee, bugünü size ayırmıştım aslında.
Şahane. Bütün bölüm başkanlarımızla tanıştırmak istiyorum sizi. Buyurun.
Hı hı. Eşim şehir merkezinde toplantıya giderken böyle göğsü sıkışıyor. Şoför de apar topar buraya getiriyor. En yakın hastane olduğu için. Muhsin'i burada kurtarmışlardı.
Öyle mi?
Hı hı. Ben de o yüzden buraya bağış yapmak istiyorum. Ama işin aslı dün Dekan Bey'le üniversiteyi gezince...
Kararınızı verdiniz, öyle mi?
Yok, nihai kararımı vermedim. Bugün bir hastaneyi gezelim, sonra konuşuruz.
Tabii. Buyurun, seve seve. Eğer hastaneyi eskiden biliyorsanız burası yeni eklenen ceza infaz bölümüyle, tıbbi kütüphanemizle ve çalışanlar için yaptığımız lojmanlarla İstanbul içinde küçük bir İstanbul gibi oldu adeta. Bu köklü ve eski han.
Barış Beyciğim, burada en yeni olan sizsiniz. Ben çok eskiden beri biliyorum bu hastaneyi.
Evet, buradaki en yeni şey benim galiba. Doğru söylüyorsunuz.
Sizden daha iyi tanıyor olabilirim yani.
Eski halini evet ama yeni halinin nasıl olacağını ben anlatacağım size. Buyurun. Ah Suzan Hocam, bir yere mi gidiyordun? Suzan Mayer, Onkoloji Ana Bilim Dalı Başkanımız.
Memnun oldum.
Merhaba, tanıyorum. Sabah programlarından değil mi? Beğenerek izliyorum. Herkes gülümsemenizden bahsediyordu. Doğruymuş.
Teşekkür ederim. Azalttık ama haftada bir çıkıyorum artık.
E tabii. Televizyonda kansere çare bulunamıyor.
Anlamadım.
Yani kanser tedavisine milyonlar harcanıyor. Hala çözüm bulunamadı değil mi?
Aslında epey yol aldık. Yeni yöntemler de deniyoruz. Ama tabii haklısınız. Kanser çok inatçı bir hastalık. Yeni yöntemler de pahalı. Bazen kendimizi çaresizlikle boğulurken buluyoruz. Ama tabii en azından kemoterapi salonlarımız yenilenirse...
Çantanız çok güzel. Ben de çok seviyorum bu markayı. Ama bulmak için epeyce sıraya girmek gerekiyor. E tabii çok da pahalı. Neyse canım. Boğulduğunuz zaman çantanıza sarılabilirsiniz. O sizi kurtaracaktır.
Suzan Hocam daha fazla geciktirmeyelim biz. Hocam buyurun biz de turumuza devam edelim. Buyurun.
Kolay gelsin.
Bu küçük hastane gezintisi iyi oldu değil mi gerçeklerden kaçmak için?
Ee, haberleşiriz.